Merhaba, programa hoş geldiniz. Önce yaşadığım komik bir şeyi anlatmak istiyorum. Kaç gündür Damla, o tekir olan kedim, akşam belli bir saatten sonra miyavlayıp böyle hani sinek gördüklerinde garip sesler çıkartır ya, ona benzer sesler çıkartıyor. Ben de diyorum bu ameliyatlı Mart ayına girdik ne oluyor falan filan. Neyse dışarı çıkartıyorum. Sonra eve giriyor, evde miyavlama devam ediyor. Dün gece fark ettim. Bir dışarıda fare var, bir de evin içine sokmuşlar kovalayarak ikisi birden. Benim çalışma odamda şu anda bu programı izlediğiniz odada bir yere saklanmış. Biraz önce ayaklarımdan kedi yavrusu gibi ayaklarımdan yukarı çıktı fare. Şaka değil. Evet, bir dışarıda oynadıkları var, bir içeride oynadıkları var. Kediler çok zor öldürür fareyi. Oynamak için her türlü numarayı yaparlar. Evet, böyle bir durum yaşıyorum. Kaç gün devam edecek o fare kapıyı açtığında nasıl canını kurtaracak bu iki canavardan onu bilemiyorum. Umarım dakika başı ayaklarımdan tırmanmaz. İkinci haber, sevgili İdris Baluken tahliye oldu. Ee, bu sevindirici bir haber. Tabii altı buçuk yıl hapis ve ceza, e, siyaset yasaklı mı değil mi bilmiyorum ama İdris Baluken gibi insanlara bu ülkenin çok ihtiyacı var. Onu belirtmek istedim. Çok önemli bir siyaset insanı İdris Baluken, doktorluğunun yanı sıra. Evet, gelelim seçimlere. Şimdi seçimlerde ben de dahil hepimiz bir takım yorumlar yapıyoruz, bir takım analizler yapıyoruz. Şöyle olma ihtimali var falan filan diye. Benim en büyük iddiam Erdoğan'ın aday olmayacağı üzerineydi. Fakat tabii aday olmamak tek başına ben aday olmuyorum artık lan olmuyor. Yani Erdoğan'ın seçilemeyeceği, Erdoğan'ın da seçilemeyeceğini bilmesi ama bir de mertlik var tabii. Yani bunlar Osmanlı'dan gelen çocuklar. Onun için çok mert olurlar. Yani ben seçilemeyeceksem aday olmuyorumu da kolay kolay söyleyemiyorlar. Bunun bir bahanesi olmalıydı. Ne dedim? Yüksek Seçim Kurulu bunu itirazı kabul edebilir falan filan. Fakat bu Perşembe günü esasında her şey netleşecek. Diyeceksiniz ki ne oluyor Perşembe günü, ne oluyor? Perşembe günü M H P seçimlere katılma milletvekili listesini verecek. Evet, Bahçeli bitirebilir Erdoğan'ı. Bu görev kendisine verilmiştir. Çünkü Milliyetçi Partiler görev partileridir. İyi Parti görev partisidir. Yeteri kadar sorun çıkarttı ve hala en son Yavuz Ali Ağaroğlu'yla bir sorun çıkarttı. Devam ediyor. Hala içeride tartışmalar olduğu söyleniyor. En azından yandaş medya oradan vurmaya çalışıyor. Fakat M H P'ninki öyle değil. M H P bu riski alır. Nedir o risk? M H P için yüzde yediye düşürülenin bir faydası olması lazım. M H P şunu açıklayamaz tabanına. Ya kardeşim senin için yüzde yediye, yani bizim için yüzde yediye düşürdüler barajı.
O zaman biz niye ittifaktan A K P ile beraber seçime giriyoruz? Sonuçta elli yıllık partisin en eski partilerden bir tanesi. Diyeceksiniz ki elli yıl bir şey mi? Yani daha doğrusu ben söylüyorum. elli yıl hiçbir şey. Ama Cumhuriyet'in kuruluşu yüz yıl, en azından yarısında var olan bir parti. Daha önce yok mu işte Millet Partisi, C K M P, Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi falan filan var tabii. Daha da eskiye baktığınızda işte elli beş altmış yıllık bir parti. yüzde yediye düşürdüler. Madem öyle niye biz yüzde yediyi bile alamayacak durumda mıyız ki A K P ile katılıyoruz var. Ama daha önemlisi Erdoğan gibi bir siyasetçinin hak ettiği bir şey var. Nedir o? Bunu epeydir söylemiyorum ama çok sık söyledim. Dünyanın hiçbir yerinde şöyle bir başbakan olmamıştır. İktidara geldiğinde NATO'cu, NATO'cu olup Avrasyacıları hapse atan askerleri, sonra Avrasyacıları beraat ettirip, ki bunu ilk yazan benim, beraate doğru gidiyor bu iş diye, beraat ettirip Avrasyacılarla omuz omuza verip Putin'i de arkasına alıp kendisini iktidara getiren Amerika'ya öğüt möğüt demeye başlayan ve NATO'cuları hapse atan. Yani böyle bir başbakan çok ufak tefek devletlerde falan belki vardır ama Türkiye gibi bir ülkede olmaması lazım. Yani bir başbakan önce NATO'cu, sonra Afro-, Avrasyacı, sonra Biden kazanınca Trump yerine tekrar NATO'ya yanaşmak için her türlü numarayı yapan bir başbakan başka bir ülkede yoktur. Bu ne anlama geliyor? Bu şu anlama geliyor. O derinleştirilmiş devlet dediğimiz ve ikiye bölünmüş, hatta kendi aralarında da tartışma olduğu için ikiden fazla gruba bölünmüş o derinleştirilmiş devlet böyle bir insana güvenemiyor. Ve yirmi yıl yeter artık diyor. Çünkü kullanma tarihi doldu Erdoğan. Şimdi M H P bu seçimde yüzde yediyi ucu ucuna geçip az bir milletvekili çıkartabilir. Neden az diyorum? Çünkü A K P ile katıldığında hem A K P'nin milletvekili sayısı artacak o sistem içerisinde, hem de M H P'nin milletvekili sayısı artacak. Ve altı buçuk da alsa baraj sorunu diye bir şey olmayacak. M H P dışarıdan katıldığında Erdoğan ve A K P ikisi beraber kaybediyor. Nereden kaybediyor? Şimdi zaten bu seçim sistemine baktığımızda Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı kazanma gibi bir şansı pek gözükmüyor. Böyle bir şansı yok. Ama Erdoğan ne yapmak istiyor? Aday olmasaydı, yani tek başına ben aday değilim diyemezdi. Bunu hep söylüyorum. Ama Yüksek Seçim Kurulu reddetseydi, şey kabul etseydi itirazları aday olmayacaktı. Milletvekilliğine aday olacaktı. Mağdur oynayıp mecliste çoğalmaya çalışacaktı. Ama bu önemli değil. Bunu Erdoğan'ın iktidara gelmesinde M H P yaptı. Genç Parti kuruldu. Genç Parti büyük bir oyu, oyunu M H P'den aldı.
Bölgelere bakın, o dönemde seçim nerede yüksek oylar alınmış, nerede milletvekili çıkartamayacak durumda M H P görüyorsunuz zaten. Genel anlamda insanlara en yüksek oyu İzmir'de almıştır Genç Parti. Ve üç partiyi engelleyerek Erdoğan iktidara gelmiştir ve sonradan Genç Parti işte ara sıra konuşan bir başkanları var. M H P bu oyunu yapabilir. Kendini riske atmak önemli midir M H P için? Hayır, önemli değildir. Çünkü M H P'nin görevi budur zaten. Hep söylüyorum. Derin devletin meclisteki temsilcisi. O meclisteki temsilciliği, temsilcisi bir süreliğine olmasa da hiçbir şey fark etmez. Çünkü o bir süreliğine İYİ Parti ile idare edecektir. İYİ Parti sonuçta o barajı e, geçiyor ve dediğim gibi bir NATO'cuların, bir Avrasyacıların temsilcileri var. Erdoğan'ı dışlayıp bu şekilde yapıyor. Bunu niye yapıyorlar derseniz, benim dediğim sisteme karşı oldukları için yapıyorlar. Böyle yaparak Erdoğan'ın milletvekili adaylığını önlüyorlar. Siz tabii içinizden hep ya Erdoğan orduya hakim falan. Hayır, Türkiye'de orduya hakim şimdiye kadar hiçbir başbakan olmadı. Sosyalist, devrimci bir bağımsız, barıştan yana bir iktidar gelene kadar da bunun olma olasılığı yok. Bunu NATO yönlendiriyor, ayrı yönlendiriyor. Amerika ayrı yönlendiriyor. İşte Orta Doğu'nun şartları ayrı yönlendiriyor. Bunlar böyle kolay şeyler değil. Bu arada Büyük Birlik Partisi de ben ayrı katılacağım diyor. Şimdi bu kadar destek veriyoruz deyip Erdoğan'ı bu kadar yalnız bırakmanın bir açıklaması olmalı ve bu tartışılmıyor televizyonlarda. Sadece Millet Partisi'ni yalnız bırakan ya da işte yirmi milletvekili iki tane grup bilmem ne falan filan, C H P içerisinde milletvekili kavgaları çıkacak mı çıkmayacak mı? İYİ Parti niye başka bir partiyi beraber katılmıyor? Grup içinde grup olur mu? İşte ittifak içinde ittifak, işte o dört parti ittifak yapar mı ya da üç parti? Bunlar tartışılıyor. Sırf televizyonda bunları tartışıyoruz. Esasında herkesin bir böleni var, farkında mısınız? Yani ilginç bir şekilde her ittifakta bir işi zorlaştıran var. İşte Emek İttifakı'nda Türkiye İşçi Partisi, Erkan Baş en sonunda şey demiş herhalde, yanlış okumadım. En az zararı vereceğim. Yani zararı kabul ediyor. Böyle bir siyaset var Türkiye'de. Ya siyaseti anlamadığımızdan ya bildiğiniz, bildiğimizi zannettiğimiz bir şeyleri tam bilemediğimizden. Yüze yakın millet, seksenden doksan arası garanti gibi bir milletvekili seçimine girerken H D P Emeğin Birliği, işte Emek grubu, beş tane bir tane bile eksiği, eksinin lüks olduğu bir dönemde böyle bir şey yaşıyoruz. Evet, neyse, gelin gene sonuçta çözümü M H P belirleyecek. İlginç değil mi? Bundan önce hep erken seçim olaylarını tartışıyorduk. Bunu hep M H P yapar, M H P yapar falan filan zaten beraber açıkladılar. Bütün partiler hemen hemen pazar günü açıklama yapacakken, liste verecekken M H P perşembe günü veriyor listeyi. Perşembeye kadar ikna olur mu? Bir takım e, oyunlar, siyasi konuşmalar değişir mi bilemiyorum. Ama bana öyle geliyor ki hem Yüksek Seçim Kurulu'nun itirazı kabul etmemesi, hem M H P'nin yeni, yani Erbakan o kadar açıklamadan sonra niye iki günde birden sana destek veriyorum diye oraya gidip ama milletvekilinde ayrı katılıyorum diyor. Anayasa değişikliğinin yapılacağı, tartışılacağı bir mecliste bugünkü iktidarın ve iktidar yandaşlarının milletvekili sayısı önemli değil mi? Yoksa o en tepedekiler anayasanın değişmesini, eskisi gibi meclis sistemine dönüşünü Türkiye'nin bunu istiyorlar da o zaman biz daha rahattık mı diyorlar acaba? Yani ne kadar biz idare etsek de Erdoğan'ı, ki ediyorlar biliyorum, adının her şeyin başı gibi olması bizi rahatsız ediyor. Siz meclis dönemine geçin. Onun için de ben size her türlü koşulu sunuyorum işte. O onu desteklemeyecek, bu bunu desteklemeyecek. Mecliste yeteri kadar, umduğu kadar milletvekili çıkartamayacak. Buyurun hodri meydan, bundan sonra da sizin artık diyor dev, derin devlet. Biz onların söylediğinin içerisinde daha iyisini nasıl yaparız diye bir demokrasi mücadelesine girmiş durumdayız. Şaka değil. Hep söylediğim, ne kadar sosyalist olacağına, ne kadar barışsever olacağına, ne kadar sosyal demokrat olacağına ben karar veririm. Şimdi gelecek olan demokrasiye geçiş döneminin ne kadar olacağına ben karar veririm. İşte o yüzden bu iktidar değiştiğinde demokrasiye geçmiyoruz. Dem- demokrasiye geçiş sürecinin başlangıcına geçiyoruz. Çünkü devlet bize bu kadarını izin veriyor. Devletin içinde de bir Devlet Bahçeli, o da bu şekilde manipüle, yani manipüle etmiyor, pardon yanlış oldu. O da bu şekilde kontrol ediyor esasında. Perşembe günü liste vermemesi M H P'nin çok zor bir şey. Ha bu seçim sonrası ne olur? Tabii e, milliyetçiler hiç bu kadar çok parti olmadılar. M H P, İYİ Parti, Zafer Partisi, Büyük Birlik Partisi. İlk başta Milli Selamet Partisi falan diye aldığımızda Milli Selamet Partisi'nden ayrılma A K P, ondan sonra e, Milli Selamet'in devamı olarak Saadet, Yeniden Saadet, Ayrılan A K P'den ayrılan Davutoğlu, Babacan, ne dindar parti olarak gördüğümüz Milli Selamet Partisi böyle beş parçaya bölünmemişti daha önceden, ne de M H P. Dikkat edin. Birisi dört parça, birisi beş parça. Tabii esasında dört parçadan fazla M H P. Çünkü yanlış söyleyebilirim ama Sinan Oğan'la e, Zafer Partisi e, aynı değiller gibi geliyor bana. Şimdi bir de bireysel işte ne bileyim ben Yavuz Ali Ağaoğlu var. Yarın öbür gün birisi daha çıkmayacak mı? Çünkü onlar da Devlet Bahçeli'nin son dönemi olduğunu bilip herkes ayrı bir atak yapıyor. Birleşirler mi? Yoksa o kavga devam eder mi? Kongrede kimin başkanlığa oynayacağına, nasıl e, tüzük değişiklikleri, öneriler geleceğine bağlı. Bu seçim sonrası ilginç bir döneme doğru gidiyor. Bütün ittifaklar çatır çatır bozulabilir. Hükümetsiz kalınıp bir anayasa geçici bir, bir takım maddelerle şöylesine değiştirilip Türkiye erken seçime çok yakın bir seçime giriyor. Bana öyle geliyor. Evet, bir programın daha sonuna geldik. Bir dahaki programda görüşmek üzere. Fare çekil.